Veri analizi ve yorumlama. Veri analizi, ham verinin toplanması, ayıklanması, temizlenmesi ve işlenmesi sonucunda yararlı bilgiler bulma, sonuçlara ulaşma ve karar alma süreçlerini destekleyen modelleme süreci olarak tanımlanıyor. Şimdi biz tablo yorumlamadan başlayacağız. Verileri, bilgileri daha kolay ifade etmek ve verilerin daha anlaşılır olması için bilgiler tablolaştırılır. Tablolarda ifade edilen rakamlar bize sayısal çokluğu ifade eder. Tabloda verilen rakamların tam olarak neyi ifade ettiğini bilmeliyiz. Burası önemli. Tabloyu yorumlarken sayısal verileri kullanarak açıklama yapabiliriz. Örnek birden başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrenciler kan gruplarına göre sınıflandırılmıştır. Tabloya bakıyoruz. Öğrencinin kan grupları, öğrencilerin kan grupları. Kan grubu öğrenci sayıları diye ne yapılmış belirtilmiş. Kan grubu A, B, A, B ve sıfır. Öğrenci sayıları on iki, sekiz, altı, dört. Yani A grubu on iki kişi, B grubu sekiz kişi, A B grubu altı kişi, sıfır grubu da dört kişiymiş. Yani bu sınıftaki öğrencilerin kan grupları bu şekilde. Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre kan grupları A ve A B olan öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi A grubu on iki kişi, A B grubu altı kişi. on iki ile altıyı topluyorum, on sekiz kişi yapıyor. İkinci örneğimiz, aşağıdaki tablo bir sınıftaki otuz iki öğrencinin sınıf, sınıf başkanlığı seçiminde aday olan öğrencilerin aldıkları oyları göstermektedir. Sınıf başkanı adayların aldıkları oylar. Adaylar Ali, Cem, Ayşe, Zeynep. Ali'nin aldığı oy dört, Cem'in aldığı oy on, Ayşe'nin aldığı on, oy on iki, Zeynep'in aldığı oy altı. Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre sınıf başkanı ve başkan yardımcısının aldıkları oy kaçtır? Şimdi oy çokluğuna göre seçildiğine göre en fazla oyu alan başkan, ondan daha düşük alan da başkan yardımcısıdır. Şimdi buna göre Ayşe on iki oy aldı, bu başkan. Cem on oy aldı, bu da başkan yardımcısı. Aldıkları oy kaçtır diye soruyor. on iki ile onu toplarsam yirmi iki oy yapar.
Üçüncü örneğimize bakalım. Aşağıdaki tabloda bir okuldaki öğrencilerin öğle yemeğinde kantinde çıkmasını istedikleri yemekler için kullandıkları oy sayılarıdır. Tablomuzun başlığı okul kantini öğle yemeği oylaması, yemek çeşitleri ve oy sayıları. Yani öğrenci sayısı. Et köfte artı patates kızartma yüz yirmi oy almış. Yani yüz yirmi öğrenci bunu istemiş. Sucuklu yumurta artı ayran seksen öğrenci istemiş. Tavuk döner artı pilav yüz öğrenci istemiş. Kıymalı pide ve ayran yüz on öğrenci istemiş. Sorumuz ne? Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre okul kantininde en çok çıkarılması istenen yemek çeşidi kaç oy almıştır? Şimdi oy, oy çokluğuna göre alındığına göre yüz yirmi oyu hangi yemek almış? Et köfte artı patates kızartma. Öyleyse yüz yirmi işaretliyor. Örnek dört. Aşağıdaki tabloda dört öğrencinin bir günde okudukları sayfa sayıları vermiştir. Öğrencilerin okudukları sayfa sayısı, öğrenci isimleri, sayfa sayıları. Ahmet doksan sekiz sayfa okumuş dört günde. dört öğrenci, dört öğrencinin bir günde okudukları sayfa sayıları verilmiştir. Evet, Ahmet doksan sekiz sayfa okumuş. Cengiz yüz on yedi. Mehtap'ın okuduğu sayfa sayısı bilinmiyor. Zeynep yüz yirmi dokuz sayfa okumuş. Yukarıdaki tabloda verilen öğrenciler bir günde dört yüz kırk dokuz sayfa okuduklarına göre Mehtap bir günde kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi dört kişinin okuduğu sayfa sayıları toplandığına göre ve bu da dört yüz kırk dokuz olduğuna göre şöyle altına yazıyorum dört yüz kırk dokuz. Öyleyse Ahmet'in, Cengiz'in ve Zeynep'in okuduklarını toplayacağım. Yani yüz yirmi dokuz, yüz on yedi ve doksan sekizi ne yapıyorum? Topluyorum. dokuz, sekiz daha on yedi, yedi daha yirmi dört. Elde var iki, dört, beş daha dört, beş, dokuz daha on dört. Elde var bir, üç yüz kırk dört. dört yüz kırk dokuzdan üç yüz kırk dördü ne yapacağım? Çıkaracağım. dokuzdan dört çıkarsa beş. dörtten dört çıkarsa sıfır. dörtten üç çıkarsa bir, yüz beş. Şimdi ne yapmış Mehtap? yüz beş sayfa okumuş. Beşinci örneğimiz. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin bir hafta boyunca matematik, Türkçe, İngilizce ve sosyal bilgiler derslerinden çalıştığı süreler verilmiş bir haftada.
Bir haftalık ders çalışma süreleri. Dersler süre dakika olarak belirtilmiş. Matematik üç yüz on beş dakika, Türkçe iki yüz seksen dakika, İngilizce iki yüz on dakika, sosyal bilgiler bilinmiyor. Yukarıdaki tabloda verilen öğrenci bir haftada on beş saat ders çalıştığına göre sosyal bilgiler dersine bir haftada kaç dakika çalışmıştır? Şimdi bir haftada on beş saat çalışmış. on beş saati ne yapacağım? Dakikaya çevireceğim. altmış ile on beşi çarparsam dakikaya çeviririm. altı kere beş otuz. altı kere bir altı, üç daha dokuz, dokuz yüz dakika. Şurayı topluyorum bak. Burası dokuz yüz dakika olacak. Öyleyse ne yapacağım? Matematik, Türkçe, İngilizceyi toplayacağım. Yani üç yüz on beş, iki yüz seksen ve iki yüz onu toplayıp beş, on, elde var bir, dört, altı, sekiz, sekiz yüz beş. dokuz yüzden sekiz yüz beşi ne yapacağım? Çıkaracağım. Ondan beş çıkarsa beş, dokuz, sıfır, doksan beş. Yani şuraya gelecek sayı sosyal bilgiler için doksan beş dakikadır. Sevgili öğrenciler, tabloların yorumlanması ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.